Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam mezatta yine efsane kuşlar var. Şimdi yurt dışından gelen kuşlarımız var bir parti. Bir parti Arabistan ırklı kuşlarımız var. Şöyle kuşlardan bir ufak göstermeye başlayacağım. Gel, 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 gel. Yaklaştır şöyle kafayı, bir kelleyi görsünler. Yaklaştır. Maşallah. Gel. Yaklaştır şöyle bir görsünler. Böyle her baba yiğidin kümesinde böyle kuş yok arkadaşlar. Yine çok iddialıyız. Çok hani hiç ben iyiyi seviyorum diyen arkadaşlar, kaliteyi seviyorum diyen arkadaşlar. Bunlar beyazlar. Daha bunlarda var. Şöyle şimdi göstereceğim diğerlerinde. Bakın alnına, kafaya, gagaya, göze bir bakın. Türkiye'de bu kalitede kuş sayılı arkadaşlar, sayılı. Yani parmağa geçmez. Ha, ben iddialıyım. Her yarışmaya hiç korkusuz götürebilirsiniz. Gel. Şimdi
Ahmet'in anasını sen siker.
Fırat abi sessiz olur musun? Abi bak. Bunlar da kapaklılar. Şöyle göstereyim. Kapaklı. Kırmızı. Bunlarda da arkadaşlar plaka Bahreyn. Şöyle gösterelim. 2021 bilezik birinde. Şöyle plakaya. Arapça bilenler var mı? Ömer abi buralarda mısın? Bu da 2023 daha yavru. Yavru ama nasıl yavru?
Şunun plakasını daha net gösterebilir miyiz?
Bir bak bakalım. Dur, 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 dur. Kuş gidiyor yavrum. Dur. Arkadaşlar daha bitmedi. Bunlar sadece longlardan bir bölüm. Bir de şöyle yapacağım. Gel bismillah. Longface arkadaşlar. Tepelisini görmüş müydünüz? Gel yaklaş. Tacı tepesi olanını görmüş müydünüz? Bu da kapaklılardan genç daha. Kapak yapacak. Daha bu hayvanlar genç. Atkın yapacak, kapak yapacak. Şöyle bir görün. Gözü, gagası muhteşem. Bunun eşi de var. Gel bakalım. Eşi de kırmızı kapaklı. Maşallah. Bunlar bir kısmı arkadaşlar göstereceğimiz kuşların.
Şöyle.
Bahreyn'den gelenler bunlar da. Daha bunların devamı var. Sizi bu akşam cuma, pazar günü de olacak. Dehşet mezatlarımız olacak. Diğer ırklar zaten kalite olarak aklınıza ne geliyorsa var arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Bu akşam mezatımız 7'de başlıyor. Kısmet olursa 2'ye 3'e kadar devam ederiz sizlerle. Çok keyifli olacak. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar.